Bak bak şimdi. Bak. Bızılaklar. <laughs> Gel. Ne dedin? Aman özür dilerim. Ha bu yeni bak. Gel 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 gel. Şşt. Gel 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 buraya gel. Üçkağıtçılar. Şunu böyle. İşte o kaçtığı için onlar sıkıştırıyorlar. Ne oldu? Ne oldu? Gel. Ne oldu? Donu düşüreceğim. Nasılsın? Acıktınız mı? Heh. Gel. Bu ekmek istiyor. Oğlum olurum seni yaratana gel.
Hı, hı. Heh. En sakin karem. Demeden önce bizimkinin ufak tefek çapkın şeyleri var. Ay kurban olurum seni yaradana. Gel bakayım. Gel. Gel. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Gel. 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 Dur. Bak bu ne atmışlar. Vay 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 vay. Tamam ekmek gel gel. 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 Bu senin. Bu senin. En sakin karem. Dur. Ne oldu? He? Allah arkadaşlar burası bunlar öyle kavgacı değil. Hangisiydi o? Vay kurban olurum. Vay. Acıkmıştı. Tamam çıkma çıkma sen oradan çıkma. Sen oradan çıkma. Sen oradan çıkma. Gel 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 gel. Sen oradan çıkma gel. Gel gel gel. Dur sen dur kızım dur. Hı. Tamam yok. Gel. Dur kızım dur. Tamam. Sen büyüksün kızım. Hı. Hı, gel.
Dur lan dur lan dur lan dur eşek ol eşek. Niye bozdun lan? Dur çekil bakayım. Tamam tamam tamam. Sen yin sen küçüksün kızım sen. Ha. Şşt. Bak yaramaz Ali. <laughs> Al. Nasip senin. Yediririm şimdi onlara.